Evliliği ben niyet ettim derken, neye niyet edeyim derken bir kere şu, oturduğun semtten çık, insanlığı kuşatan büyük bir coğrafyaya yay kendini. Ta Hindistan'a indirilmiş Adem Aleyhisselam ilk örneği. Yemen'e gelmiş bir peygamber başka bir örnek. İbrahim Aleyhisselam Filistin'deki örneğin. Mekke'de Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem örneğin. İsa Aleyhisselam Filistin'de senin örneğin. Yani komşunun çocuğu evlendi, ben de evleniyorum mesela sorularda hep dikkatini çekiyor misali. Arkadaşlarım hep evlendi, çocuklarını gördükçe ben strese giriyorum diyor. Ben de ona demek istiyorum ki yavrum, arkadaşını bıraksan peygamberler senin. Âmener Resulü bimâ unzile ileyhi min Rabbi vel müminun. Bütün peygamberlere iman eden birisin sen. Allah da sana peygamberleri bu serüvenin baş mimarı olarak gösteriyor.